Günaydın.
Günaydın yenge.
Güzel uyudun mu?
Hem ne biçim yenge? Sıcacık vallahi, sağ ol.
Bak Galip, her şeyini ütüledim, çantana koydum. Köyden dönerken de öyle tertemiz istiyorum, tamam mı?
Tamam yenge.
Ha, ona göre. Temiz mi o çoraplar?
Temiz yenge. Daha dün değiştirdim.
Ah, felaket, çıkar çabuk.
Çabuk çıkar onları. Annem sana her gün çorap değiştireceksin demiyor mu tertip? İğrensin valla.
Otobüste idare eder tertip. Köye gidince değiştiririm.
Biz de anneanneme gideceğiz bayramda, ne var bir hafta.
Heh, kalktın mı yeğenim?
Kalktım amca.
Günaydın derler, hayırsız.
Günaydın amca.
Bir şeyden haberi yok ki baba, dangıl. Bu yolda kaybolur.
Aman yeğenim, muskara sahip ol, boynundan hiç çıkarma.
Günaydın Davutcuğum.
Günaydın.
Ne güzel öpüşüyorlar bak karı koca yumuşak yumuşak. Sen de evlen böyle bak. Böyle.
Saçma saçma konuşma. Aç kapıyı.
Heh, Cafer Efendi.
Gazete geldi baba.
Buyurun, iyi günler.
İyi günler gözüm.
Teşekkür ederiz. Sana mı bağırıyordu yine Sabri Bey?
Yok efendim, katil. Söylemesi ayıp çocukların yanında. Yine bir kadınla geldi de.
Duydun mu tertip?
Ver o gazeteyi bana. İşinize bakın.
Nasıl bir kadın amca, güzel mi bari?
Sana ne dunkof?
Yok be tertip, felaket. Şarkıcı mıymış neymiş? Bıraksan kapının önünde oynayacak neredeyse.
Neyse gözüm bırak.
Tabii canım, bize ne? Herkesin özel hayatı kendine. İyi günler.
Şarkıcıymış kadın tertip.
Ne olmuş? Oturun bakayım. Kadın lafını duyunca gözünüz döndü.
Aç baba aç. Halt 8 kere 7.
Al. Tadımızı kaçırma şimdi. Yola çıkacak çocuk. Hadi oturun.
Hı. Oturdunuz mu? Buyurun.
Hazır mı çantan? Hayırsız.
Hazır amca.
Ben hazırladım.
Allah razı olsun. Teşekkür ettin mi yengene?
Ettim amca.
Etti etti.
Aferin. Öğren bunları artık. Otobüs biletin nerede?
Anne bak salam yürüttü.
Aa, yürütme Davut, yapma bunu.
Bir şey yürüttüm yok Ulviye. Nereye koydun otobüs biletini dedim sana.
Cebimde amca.
Biz de bayramda anneannemlere gidelim baba. Ne yapacağım burada? Tertip de köye gidiyor.
Gidemeyiz. Kursum var benim. Tek ders aksatamam. Başka zaman.
Evet yavrum. Doğalgaz ustası olacak baban. Diplomasını alacak, yetkili servis.
Olacağım inşallah.
İnşallah güzel güzel paralar kazanacağız.
Beni de evlendirirsiniz artık.
Önce ben tertip.
Halt köyüne gitsen. 8 kere 7.